Nadiren görülen hastalıklardan biri olan böbrek büyümesi, erken teşhis edilmediğinde, ciddi farklı sağlık sorunlarına da yol açabilir. Böbreklerin işlevselliğini bozan bu rahatsızlık, bazen tek taraflı meydana geldiğinde teşhisi oldukça gecikir. Peki böbrek büyümesi, hidronefroz nedir? Böbrek büyümesi neden olur? Böbrek büyümesi belirtileri nelerdir? Bu soruların yanıtını videomuzun devamında bulabilirsiniz. Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bilimsel ismi, hidronefroz olan böbrek büyümesi, nadiren görülen ciddi rahatsızlıkların başında gelir. Böbrekler, insan vücudunun olmazsa olmaz organlarından biridir. Uzmanlar, böbreklerin sağlıklı çalışması için, herkesin günde ortalama 2,5 litre su tüketilmesini önerir. Bu da özellikle, böbrek kanallarının açılmasını sağlar. Su oranı arttıkça işlevselliği güçlenir.